Hikaye, son yaprak bir sonbahar akşamıydı. Gün batımı turuncu ve kızıl renklerle gökyüzünü boyamıştı. Cem, çocukluğundan beri hep bu zamanlarda annesiyle beraber küçük bahçelerindeki ıhlamur ağacının altında otururdu. Ama bu kez annesi yanında değildi. O, 2 ay önce bu dünyadan gitmişti. Cem'in kalbi her yaprak düştüğünün sesiyle sızıyordu. Bahçeye çıktı ve eski bir tahta sandalyeye oturdu. Annesiyle paylaştığı o tatlı anılar bir film şeridi gibi gözünün önünden geçiyordu. İçeri girip eline annesinin eski defterlerinden birini aldı. Defterin arasında bir mektup buldu. Annesi yazmıştı. Üzerinde şu yazıyordu. Sevgili Cem, bir gün bu mektubu bulacaksın. Şu an seninle olamayabilirim ama bil ki hep kalbinin en derin yerindeyim. İhlamur ağacımızın son yaprağı düştüğünde ben seni hep izliyor olacağım. O yaprak seni koruyacak bir semboldür. Ne zaman kendini yalnız hissedersen ona bak ve beni hatırla. Seni çok seviyorum. Cem'in gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Mektubu kalbine bastı ve bahçeye geri döndü. İhlamur ağacının en üst dalında hala bir yaprak duruyordu. Havanın soğukluğuna ve rüzgara rağmen o yaprak direniyordu. Cem, bu yaprağın annesinin bahsettiği yaprak olduğuna inanmaya başladı. O gün Cem karar verdi. Annesinin hatırasını yaşatacaktı. Bahçede onun sevgisini ve anısını taşıyan bir köşe oluşturdu. Bir hafta sonra son yaprak da ağaçtan düştü. Cem o yaprağı alıp dikkatlice kuruttu ve annesinin mektubuyla birlikte özel bir kutuya koydu. O kutu Cem'in hayatı boyunca en değerli şeyi oldu. Sevgi, hatıra ve bağlılık.